Jungle.
15 yaşında bir kız kendi evinde boğazı kesilerek öldürülüyor. Ve evin kapısında herhangi bir zorlama yok. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Katilin tanıdık biri olma ihtimali. Herhangi bir tecavüz bulgusu yok. Ama iç çamaşırının çıkartılmış olması bir kontrol ve aşağılanma ya da bir sus mesajı olabilir. O gün evde kim vardı ya da kim neyi biliyordu? Belki de Çağla bir şeyi öğrenmişti, belki de sadece birinin içindeki karanlığı tetiklemişti. 25 yıldır soru tek. O gün Çağla'ya kim kıydı? Merhaba, ben uzman psikolog Servet Aşan. Bugün 15 yaşında katledilen Çağla'nın annesi Günnur Tuğaltay'ın çıktığı bazı programlardaki ifadelerini, mimiklerini ve beden dilini psikolojik bir bakış açısıyla sizlere anlatmaya çalışacağım. Günnur Hanım'ın yüzünde belirgin bir donukluk ve ifade sabitliği dikkat çekiyor. Göz teması kurmak yerine genelde aşağıya, sağa sola bakma davranışları var. Bu duygusal kaçınma veya düşünsel yoğunluk belirtisi olabilir. Göz kapaklarında düşüklük ya da sık göz kırpma gibi bir durumda yok. Genellikle disosyatif bir yüz ifadesi gözlemleniyor. Yine Günnur Hanım'ın katıldığı programlarda oturuş pozisyonu oldukça sabit bir şekilde görünüyor. Omuzlar düşük, kollar kapalı veya gövdeye yakın bir pozisyonda duruyor. Bu durum bir savunma veya içe kapanma işareti de olabilir. Ses tonunun tek düze, duygu ifadesinin minimum düzeyde olduğu. Cümleler net ama duygudan arındırılmış bir biçimde söyleniyor. Bu durum bir duygusal blokaj veya yüksek düzeyde olayı akla gömme savunmasını düşündürebiliyor. Bu yüz ve beden tepkileri yüksek stres altındaki bireylerde görülen duygusal donma veya bastırma savunma mekanizmalarıyla örtüşüyor. Gerçek bir yas tepkisinde beklenen ara ara yoğun duygu geçişleri, ses titremesi ve yüz kasılmasıdır. Bu videoda bu tepkiler görünmüyor. Anlatılan içerikte yüzün ve bedenin tepkileri arasındaki duygu uyumsuzluğu psikolojik değerlendirmede sorgulanan unsurlardan biridir. Ancak bu bir suçlama değil, olay üzerinden 25 yıl geçti. Sadece davranışsal bir analiz yapıyoruz. İnsanlar travmaları çok farklı şekillerde de deneyimleyebiliyorlar.